Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Börek tadında çok az malzemeyle harika bir kahvaltılık tarifim var. O zaman bu güzel tarife hemen geçiyorum. Öncelikle üç tane orta boy patatesim ve üç tane yumurtam var. Dilerseniz miktarlarını arttırabilirsiniz. Ben şu anda dört kişilik yapıyorum. üç tane orta boy patatesimi güzelce yıkadım, soydum. Hepsini rendeliyorum. Gerçekten börek tadında çok lezzetli bir kahvaltılık oluyor. Şimdi rendelemiş olduğum patateslerin suyunu sıkacağım. Hem tavaya yapışmaması için hem de sulanmaması gerekiyor. O yüzden ayrı bir kaba suyunu sıkıyorum. Şöyle elimle bastırarak sularını sıkıyorum. Bu arada patates sularını atmayın. Çok güzel bir leke açıcı maske yapabilirsiniz. Gözaltı morluklarınız varsa gözaltına e, sürebilirsiniz. Gerçekten çok faydalı bir e, maske tarifi hazırlayabilirsiniz. Bütün patateslerimin suyunu sıktım. Gördüğünüz gibi bayağı da bir suyu çıktı. Patateslerimin üzerine üç tane yumurta kırıyorum şimdi. Dilerseniz iki tane de kırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tuzunu ve baharatını ekleyeceğim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar, yani bir tatlı kaşığına yakın, tam dolu dolu değil, tuz ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiber, pul biber, toz biber ekleyebilirsiniz. İçine isterseniz peynir, maydanoz gibi şeyler de ekleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı un ekliyorum şimdi. Öyle tepeleme iki yemek kaşığı unumu ekledim. Ee, çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar da kabartma tozu ekledim ben. Siz de eklerseniz e, hem kabarık börek gibi e, bir kahvaltılık elde etmiş olursunuz. Güzelce karıştırdım. Şimdi yağlanmış orta boy tavam var. Çok az bir yağ ekledim. Hiç yağsız da yapabilirsiniz isterseniz. Tabii ki e, püf noktası yapışmayan bir tava olması gerekiyor. Diğer tavalarımda yapışıyordu. Gerçekten çok kötü fiyasko sonuçlar elde ettiğim tariflerim oldu. Mutlaka yapışmayan bir tava olması gerekiyor. Şimdi tavama döktüm, yayıyorum her yerine. Daha sonra kısık ateşte arkalı önlü bir şekilde pişireceğim. Dediğim gibi tava çok önemli arkadaşlar. Yapışmayan bir tava olması gerekiyor. İkinci püf noktada altını güzelce kızarana kadar kesinlikle ellemeyin. Kapağını da kapatın.
Altı güzelce pişene kadar hiçbir şekilde e, ellemeyin. Şimdi şöyle kaldırıyorum. Çok güzel bir şekilde nar gibi kızarmış. İsterseniz daha az da bekletebilirsiniz. Şöyle gösteriyor. Hiçbir şekilde yapışma yok. Şimdi diğer tarafını çevirdim. Biraz da diğer tarafını pişirdikten sonra artık servisimi yapacağım. E, bu aşamada isterseniz üzerine e, kaşar peyniri ya da istediğiniz herhangi bir eriyen peynirden ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Evde kaşar peyniri olmadığı için ben ekleyemedim. Ama bu şekilde bile muhteşem oldu. Çok fazla kuru olmaması için ben biraz daha yağ ekledim alt tabanına. İsterseniz zeytinyağı, tereyağı da ekleyebilirsiniz. Şimdi her iki tarafı da çok güzel bir şekilde pişti. Artık servisimi yapabilirim. Bunun yanına da pankek yapmıştım. Gerçekten çok pratik. beş dakikada hazırladım arkadaşlar. Siz de çok kısa sürede bu kahvaltılığı hazırlayabilirsiniz. Şimdi dilimlere ayırıyorum. Ben dört parçaya ayırdım. Siz isterseniz daha fazla parçaya da ayırabilirsiniz. Şöyle göstereyim yakından da, gerçekten çok lezzetli. Mutlaka bu güzel tarifi deneyin. Şimdi bir dilim alıp içinin güzelliğini size göstereceğim. Kesinlikle yapış yapış değil. Gerçekten içi çok güzel pişmiş. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Desteklemek için lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.